Evet. <clears throat> Yeni bir hafta. Ay çok yamuk duruyorum. Bir dakika. Nereye koyacağım ama nereye koyabilirim? Telefonu aşırı riskli bir yere koydum şu an. Evet, yeni bir haftalık vloga hoş geldiniz. Ben normalde bugün... Ay konuşamadım. Bir haftalık vloga hoş geldiniz. Bu hafta bizim Nisan tatilimiz, bahar tatilimiz ve ben eve gitmiyorum bayram tatili olmasına rağmen. Onun için dedim ki yani bir şeyler yaparım kendi başıma. Hani bir haftamı nasıl geçiriyorum bu tatilde diye bir video çekmek istedim. Bir de normalde Sofya vlogunu çekmiştim. Sofya vlogunu bugün editleyeceğim ama bir iki haftası falan oldu herhalde Sofya'dan geleli. Yok. Şimdi 10 gün falan oldu. 10-12 gün oldu Sofya'dan geleli. Sofya vlogunu bugün editleyeceğim. Onu yükleyeceğim. Öyle. Şimdi bugün günlerden ne bu arada? Bugün ayın kaçı? Bugün 17 Nisan sanırım, bilmiyorum tam. Neyse bugün vlog çekmeyeli çekmeyeli nasıl konuşacağımı unutmuşum. Bu arada ben vlogumu söylemedim ama kaşımı deldirdim. Arkası biraz dağınık, kusura bakmayın. Şimdi üstüme ne giymiyorsun? Böyle bir şey giydim. Hava güzel bu arada İstanbul'da 5-6. Yani 2-3 gündür güzel, çarşambadan itibaren. Üstüme bunu giydim. Altıma böyle bir tane kolye. Altıma bir palton giydim. Ayağımda böyle bir şey var. Mont almayacağım. Mont yerine Feriköy'den bir gün böyle blazer almıştı. Onu giyeceğim. Bugünkü planımıza gelecek olursak önce bir İstanbul Gençlik Platformu'nun bir şeyi var. <clears throat> Şişli Gıda Bankası'na gideceğim ilk önce. Oradan sonra kendim bir Cevahir'e falan gideceğim. Bir şeyler bakacağım. Sonra Nişantaşı'na gidip ben Monster'da hiç baba içmedim. Şeyde içtim. Caddede bir yerde içtim baba. Oradaki bayağı güzeldi. Monster'da hiç içmedim. Monster'da baba içeceğim. Baba alacağım. Sonra biraz başka o tarafta falan yürürüm. Şu paltonu giyecektim arkadaşlar. Poposu ıslak şu an ama paltonu giyecektim. Begüm Hanım geçen çimlerde otururken çim lekesi yaptığı için ben yıkamıştım paltonu. Ama yıkanmamış. Yani yıkanmış ama çim lekesi çıkmamış. Dolayısıyla onu giyemiyorum. Şimdi makyaj falan yani allık sürdüm. Bir gloss sürdüm. Bir şey yapmadım. Şimdi yemek yemeye gideceğim. Yemekhanede yemek yiyeceğim. Çünkü dışarıda yemeğe para vermek yerine boba içeceğim yani bugün. Öyle oradan dengelerim diye düşündüm. Yemekhanede yemek yiyeceğim. Sonra Şişli'ye gideceğim.
Öyle. Görüşürüz. Kendine iyi bakın. 3 dakika boyunca ne konuşmuş olabilirsin? Neyse arkadaşlar. Uzun bir vlog olacak muhtemelen. Çünkü tek başıma olduğum için çok fazla konuşacağım. Bu arada bugün planlarım arasında Maçka'ya gideceksem Maçka'da oturup podcast çekebilirim. Evet. Sofya bir editleyeceğim. O da önemli bir şey. Çünkü artık editlemem lazım yani. Ya editlemezsem bugün hiç editlemeyeceğim. Kendim biliyorum. Görüşürüz. Öptüm size. Hava çok güzel. Şimdi yemekhaneye gidiyorum. Yemek yiyeceğim. Kanken aldım çanta olarak. Kombine çok uymuyor ama yani. En içine her şey alabilen şey oydu. Evet, yemekhaneye geldim. Yemek şaka mı? Begüm Fethiye'ye gidiyor. <laughs> Gidiyor harbiden. Bakmıyorsun. Araba çarpıyordu. Evet, motor çarptı. Şimdi şey yaptım. Çıktım. Kameram biraz kirli mi? Işık ters. Neyse, şimdi Şişli'den Nişantaşı'na geldim. İlk önce bir Starbucks bulacağım. Bir internet bağlamam lazım. Çünkü internetim yok ve ışık çok kötü oldu. İnternet yok. İnternete bağlanacağım. Sonra Monster'a gideceğim. Baba alacağım ve başka gideceğim. Podcast çekeceğim. Ondan sonra da yine Starbucks'a geri dönüp özel dersimi yaparım. Sonra vlog ekleyeceğim. Sonra geri dönerim yani. Böyle. Yoruldum. Güzel geçti. Şey yaptık. İşte. Aa, çok güzel. Evet, sonuç olarak Starbucks buldum. Bir tuvalete girdim. Şimdi Monster'a doğru gidiyorum. Ütü Maçka'nın oradayım. Ne yaptığımızı anlatayım biraz şeyde. Oradaki işte eski onların gönderdiği kıyafetleri çöpe atmak yerine paketledik böyle ayrı ayrı. İşte bu yeni, bu etiketli, bunlar geri dönüşüme diye. Onları paketledik yani öyle. Şimdi baba seçeceğim. Arkadaşlar çok üzücü bir şey oldu. Çektiğim podcast bölümünü save'e basmıştım. Ama internetim yoktu. Sonra dedim ki aa, internetsiz kaydedilmiyor bu diye. Gittim sonra Monster'ın tekrar internete bağlandım, geldim ve bölüm silinmiş.
Neyse, kısmet değilmiş yani. Belki de çok güzel konuşamamıştım. Ondan şimdi burada dönüyorum. Beşiktaş'tan şeye bineceğim. Vapura Üsküdar'a, Üsküdar'dan dolmuşa binerim büyük ihtimalle. Öyle kısmet değilmiş. Yarın deneriz şansımızı. Şimdi yurda döneceğim öyle biraz. Neyse. Hayat bunlarla dolu yani. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Günaydın. Bugün 18 Nisan. Ben dedim ki bugün sabah erken kalkarım. Emirgan tarafına yürüyüşe giderim falan dedim vapura binip. Ve bir sabah kalktım erken. Baktım hava çok kötü. Geri yattım. Şu an saat 11. Şimdi kalkacağım. Cilt bakımı falan yapacağım. Kahvaltımı yaparken Sophie vlogunu editleyeceğim. Ama onun öncesinde kahvaltıdan önce bir kahve yapıp sonra ondan sonra spor yapacağım. Sonra kahvaltı yapacağım. Böyle. Bugün full yurttayım gibi gözüküyor. Belki akşamüstü bir yürüyüşe çıkarım. Bilmiyorum daha. Havaya bağlı ama akşamüstü yağmur gösteriyor ama belli olmaz. Ben inanmıyorum hava durumuna. Çünkü hep mesela yağmur dediği gün güneşli falan oluyor. Öyle. Bugün biraz verimsiz bir gün ama verimsiz değil yani. Geç kalktım sadece. Zaten bütün gün bana ait olduğu için ay istediğim her şeyi yapabilirim. Öyle. Görüşürüz. Cilt bakımı yapacağım. Cilt bakımı göstereyim. Cilt bakımı hiç göstermedim sanırım ben. İlk önce bir lenslerimi takacağım. Sonra cilt bakımına başlayacağız. Ben aşırı kilo vermişim gibi hissediyorum. Çünkü hiçbir şey kalmamış gibi hissediyorum. Bilmiyorum ama son bir aydır falan, son 2-3 aydır yemek yemiyordum çok. Yemeği zorladığımda kusuyordum hep. Ama son 2 haftadır yemek yiyorum. Son 2 haftadır gerçekten yemek yiyebiliyorum yani. Ondan çok mutluyum. Hani bu problemin ilerlemediğine, sürmediğine çok mutluyum artık. Yemek yiyebiliyorum yani. Biraz da ben yemek yiyebilen bir insanım. Düzenli ve sık sık yemek yiyince yemek yiyebilen bir insanım. Ondan dolayı da biraz hani etkilenmiş olabilir belki beslenme düzenim. Sık sık yemek yiyemediğim için. Bilmiyorum. Saçlarım çok kuru şu an. Neyse, saçları birazdan yapacağız. Saçlarımı topluyorum. Toka. Şey yapacağım şimdi yüzüme. Böyle bir şeyim var. Bakın çok tatlı. Kadıköy pazarından almıştım. Bunu takacağım. Yüzüme saç gelmesin diye. Ha, çok tatlı. Evet, şimdi Lush'un şeyiyle. Yarısından fazlası bitmiş. Bayağıdır kullanıyorum bunu. Öyle güzel bayağı bence.
Ben makyajımı falan da bunu çıkarıyorum. Yani direkt makyaj temizleyici kullanmak yerine bunu da çıkarıyorum. Zaten çok güzel çıkarıyor. Çünkü makyaj temizleyicisi benim gözümü yakıyor. Bu gözümü yakmıyor. Elikim gibi baktım. Hani hiçbir şey yok cildinde neredeyse. Bir tane bile bir şey yok. Şu an bayağı ona göre kötü bir durumda. Ama yine yavaş yavaş toparlıyor. Yine stresten dolayı olmuş olabilir. Ameliyattan dolayı aldığım ilaçlar biraz şey düzenimi etkilemiş olabilir. Bilmiyorum. Tonik kullanacağım ama bundan az kullanacağım. Çünkü sabahları çok böyle asitli bir şey kullanınca cildim kabul etmiyormuş gibi o asidi. Böyle az aldım. Elime böyle dağıtıyorum ben. Pamuk kullanmıyorum. Bilmiyorum. Pamukla çok pamuğun üstünde kalıyormuş gibi geliyor. Öyle. Toniği sürdük. Görürsün. Hidroklorik asitini. Bu bayağı parlatıyor ve yani zaten de adı direkt Brightening Serum. Parlatıyor, gerginleştiriyor. Güzel. Bunu 2 gündür falan kullanıyorum. Çünkü onun öncesinde dermatolog sormamıştık. Yani kullanabiliyor muyum, kullanmıyor muyum diye. <coughs> Ama kullanıyorum bunu da. 3 tane damla alacağım. Bunu yavaş yavaş dağıtacağım yüzüme. Kahve yapmıştım tabii, içtim hepsini, çekmeyi unutmuşum. Bu arada şeyime bakın, seramiğime. Bunu kendim boyadım ben. Seramik workshop'una gittim. Böyle Ece Begüm Sinem falan yazıyor. Dudu yazıyor. Begüm'ün B'si falan var. Ve kafama ne estiyse onu yaptım. Diğerleri <laughs> çok sanatsal şeyler yaptı. Ben de böyle karışık karışık ne estiyse onu yaptım. Şurada Led Zeppelin falan yazıyor. Böyle kafama göre bir şeyler yaptım ya, yapabildiğim kadar. Öyle. Şimdi sofra vlogunu editliyorum. Tamam, onu bitireceğim. Sonra onu yüklemeye koyarım. Sonra spor yapacağım. Sonra da koşuk yapacağım. Kahvaltı yapacağım tabii bir arada. Onu unutmayalım. Öyle. Görüşürüz. Kargomu aldım. Merhaba ben. Bugün bir şey çekmedim sanırım. Sadece spor yaptım. Şeyi çektim. Sonra kahvaltı yaptım. Yulaf yedim. Biraz dizi izledim. Onu yerken Ada Yalçın falan izledim. Sonra şimdi dedim ki yurtta oturmayayım biraz. Yürüyüşe çıkayım. Hava güzel görünüyor dedim. Öyle iskeleye geldim. Vapur bekliyorum. İskeleye kadar yürüdüm. Vapur bekliyorum. Şimdi karşıya geçeceğim. Biraz Emirgan taraflarına doğru yürüyeceğim. Ama tam ben çıktım böyle güneş vardı. Şu an hava bir kapattı. Bilmiyorum ama yine de yürüyeceğim için yani şey yapmadım. Sadece üstüme ceket giydim. İçimde de spor bralet var. Öyle yani. Biraz da makyaj yaptım. Biraz iyi hissedeyim diye. Çünkü 2 gündür yurtta oturuyorum ve hiçbir şekilde yani yüzüme bir şey sürmemiştim. Öyle. Gideceğiz şimdi. Yürüyeceğiz biraz. Belki kahve alayım dedim ama sabah kahve içmiştim, bilmiyorum ama. Bakalım.
Manzara şaka mı? Buraya gelmiştim ben daha önce annemle ama şu kadar güzel olduğunu hatırlamıyorum. Çok güzel şu an. Hava güzel olduğu için de belki biraz da bana güzel geliyordur. Öyle yürüyeceğim. Bayram öncesi Arife 20 Nisan. Ben yine dışarı çıkarım falan demiştim. Sabah erken kalkarım, yine erken kalkamadım. Öyle. Şimdi kahvaltı hazırladım. Kahve içtim ilk önce bir. İlk önce spor yapacaktım arada ama kitap okudum arada biraz. Şimdi kahvaltı hazırladım. Kendi Sofya vlogumu izleyeceğim kahvaltı yaparken. Sonra da spor yapacağım. Sonra bir tane daha koçluğum var. Onu yapacağım. Sonra karar vermedim. Bir hiç yürümediğim bir yere yürüyebilirim diye düşündüm. Bu hafta full yürüyerek böyle kendi kendime iyileşmeye çalışarak geçireceğim bir hafta herhalde. Öyle görünüyor çünkü Perşembe geldik ve hala dışarı pazartesi dışında çıkmadım yani böyle gezmek için. Tek başıma olduğum için de biraz o sıkıcı geliyor olabilir. Öyle. Ben kahvaltı yapacağım. Vlogumu izleyeceğim. Sonra bilmem, bakarız sonra. Bugün bu Anadolu'da bir yerlere yürüyebilirim sanki. Bilmiyorum, bakacağım. Öyle görüşürüz. Yine yulaf yaptım. Vlog. Şimdi Trendyol'da bu ikisini aldım. Bunu göz altları için, bunu da işte genelde sırt bölgesindeki sivilceye falan sürüyormuş kadın. Bir tane kadını gördüm. Hem yüzüme de sürerim çünkü toniğim az kalmış. Ben La Roche'un toniğini kullanıyordum. O az kalmıştı. Yüzüme de kullanırım. Bir de bunu aldım. Bu da göz altım için yani. Göz altım aslında çok yok ama beni rahatsız ediyor biraz. Biraz açılsa veya biraz nemlense iyi olur. Bunu bayağı da görüyordum. Bunu aldım. Merhaba. İyi bayramlar. Kalk gel. Gitme. <laughs> Kaçma. Ya. Tamam güneşe yat. Hadi görüşürüz. Merhaba. Bugün bayramın birinci günü 21 Nisan. Ben şimdi saat 2 yurttan çıktım. Bugün sabahtan spor yapmadım. Akşam gelince yapacağım. Şimdi yurttan çıktım. Yemekhaneye gidip yemek yiyeceğim ilk önce. Sonra Akasya'ya gideceğim. Zara'ya bakacağım. H&M falan bakacağım. Zara'dan palton almak istiyorum. Eğer beğenirsem alacağım. Öyle. Çünkü paltonun arkası çim lekesi olmuştu zaten. En başta söylemiştim. Göstermiştim sanırım. Hava çok güzel ama arada açılıyor, arada kapatıyor. İnsan geliyor, insan gelirken vlog çekmek. Metrobüse yürüyorum.
Çok sürdü. Aşırı trafik vardı. Aşırı, aşırı trafik vardı. Şimdi Zara'ya geldim. Palton dedim, bunu alacağım. Şimdi yurda geldim. Otobüsten indim. Bayağı hızlı geldim aslında beklediğimden. Normalde giderken çok trafik vardı. Aşırı trafik vardı. Ve sinirim bozuldu falan yani. Şimdi ay utandım. Şimdi odama çıkacağım bir. Öyle. En son sanırım cuma günü çekmiştim vlog. Dün hiçbir şey çekmedim. Bugün pazar günü. <coughs> 23 Nisan pazar. Hepinizin çocuk bayramını kutluyorum. Şimdi biraz yokuş çıkıyorum ama. Nefes nefese kaldım. Ay. Şimdi vapura bineceğim, bebeğe gideceğim. Orada Sıla'yla buluşacağız. Ortaköy yürüyelim dedik. Sonra Sıla hiç Ortaköy'de kumpir yememiş. Sıla'yla beraber Ortaköy'de kumpir yiyeceğiz be. Sonra geri dönüp Express Step'ten kahve alıp okula geçeriz dedik. Öyle bir şey düşündük ama bilmiyoruz tam. Bakalım. Şimdi vapura geldim. Bir 10 dakika bekleyeceğim. Evet, şimdi Sıla beni ya ne kadar bekledim ben seni.
Ben geldim. Bayağı bekledin, özür dilerim.
Neyse, kitap okudum Sıla'yı beklerken, önemli değil.
<laughs> Özür dilerim Sinem.
Şimdi Ortaköy'e geldik.
<laughs> Hesaplama sıkıntısı yaşadım. Saati hesaplama sıkıntısı.
Normalde yürüyerek gelecektik ama şimdi dedik ki karnımız doysun sonra dönerken yürüyelim.
Evet, hem çok açız, hiçbir şey yemedik. O yüzden dedik ki dönüşte yürüyelim, hem de <laughs> sindirmiş oluruz aynen.
Evet, Sıla Antalya'dan geldi güzel güzel. Öyle.
Aa, burada bir şey satıyor, bu ne?
Biz bir yana gideceğiz.
Sinem, burayı da gezelim sonra.
Tamam, bunun içinden geçelim. Evet. Şimdi kumpir alacağız.
Baksana, çok şirin.
Kumpir yiyeceğiz çünkü önden. Böyle bir yere oturduk çünkü ayakta yemek istemediğimiz için.
Aynen. Ha, banklarda falan yiyordu da. Ne bileyim, şimdi bir şeyimiz çalınır falan.
Biz de bankta yedik. Geçen şeyde Eylül'de falan gece 4'te yedik. Gece 4'te bankta oturup, Eren'in hatırlıyordur.
Açık oluyor mu?
Gece 4'te bankta oturup kumpir yemiştik.
Başar kafe. <laughs> Ay.
Var. Evet, şimdi kumpirimiz geldi. Ama acı sos istemiştik. Biraz acıymış. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Şimdi ASMR.
Biraz acı, evet. Nasıl aşağıdan alacağım?
Böyle kenarlarına oy biraz. Kenarlarına oy, ortaya doğru. Bak zaten bayağı buhar çıkıyor. Benimkinde.
Böyle bir acı var yani, acı var.
Dur bir dakika, ne yapacağım?
Arka kamera.
<laughs> Bu kadar mı uzuyor? Bu kadar mı?
Herhalde.
<laughs>
Ama bu normal ki.
Evet bu.
0,5 yapman. Bak ver bir.
Ama uzuyor, ama bu kadar mı uzuyor? Bak böyle mi uzuyor? <laughs>
Salak mısın?
Düşüyormuş çat diye yüzümüze. Dur bırak.
Diyor. Evet arkadaşlar, bakın selfie çubuğuna.
Ortaköy'deyiz.
Ortaköy'deyiz.
Vlogu mu?
Bu vlog. Selfie çubuğumuz çok güzel. Sıla'nın yeni icadı 2015'i geri getirdi bize.
Aynen. Dedi ki 360 kamera tutorial yaptık. DIY yaptık.
Evet.
Bak bu kafe çok tatlı. Burada mesela yesek ne bileyim. Yani çok fark olmaz bence TL'den.
Ama iyiydi yine. Ama acı sos koydurduğumuz için acıydı biraz.
Evet. Acı sos ve mantar sakın koydurmayın. Kafam kadar mantar geliyor yani.
Ama mantar evet. Benimkiler öyle değil bu arada. Sıla'nınki öyleydi.
Benimkinde öyleydi.
Yok ama ben artık selfie çubuğuyla yaşayacağım arkadaşlar.
Bu biraz daha uzuyordur belki. Uzamıyor mu?
Yok. O günkü gördüm seni.
Orası köşe hoşlar.
Yar yar. Bakalım. Bizim turistik şimdi karşıya geçeceğiz.
Arkadaşlar.
Karşıya geçerken çekeyim çok komik.
Evet, çek çek.
Azıcık utandım. Utandım.
Devam edelim.
Ediyor tamam.
Yukarıdan çekecek şekilde yap.
Pausing workout.
Tamam.
<laughs> Dur sen tutsana, ben çekeceğim.
Resuming workout.
Workout hala workout sayıyor.
Gel çok komik.
Karşıya karşıya geçiyoruz.
Pausing workout.
İstanbul'da karşıdan karşıya geçiyoruz.
Yol bomboş.
Resuming workout.
Çok tatlı yerler var. Mesude Apartmanı. Yanındaki de Kemal Apartmanı.
3'te Paris falan gezerken 3'te tur yapıyorlar ya. Onu biliyor musun? Ona benzeyeceğim bize.
Evet.
<laughs> Şimdi Arnavutköy'ün ara sokaklarına gireceğiz ama Boran bir yere ilerliyor mu? Sıla bir şeye bakıyor. Tamam yeterli bence bu kadar. Ben çok utandım.
Böyle bir yere girip bir kokteyl içip kalkarız.
Çok utandım. Çok, çok utandım.
Yağmur çıktı mı köprünün dediğim şey?
Yok ya. Ben sana Alexander göstereyim gel.
Bak balıkçıyım.
Tamam, çok utandım yeterli. Öyle biliyorum. Şimdi bir tane parka geldik. Selfie çubuğundan sonra bu 05 çok şey geliyor.
<laughs> Kısa geliyor.
Ama hava çok garip. Bir esiyor, bir kapanıyor, bir açıyor.
Evet, çok esiyor şu an.
Keşke full güneşli olsa yaz gibi. Neyse öyle. Yürüyoruz şimdi.
Aa, sanırım oradan yola inemiyoruz ki. Başka öğrencim mesaj atmış.
Benim pipetim çok ezik duruyor. Neyse ben soğuk karamel aldım. Bayağı büyük.
Ben Ice Flat White aldım.
Nereden aldık?
Çok güzel.
Yulaf sütüyle aldı bir de Sıla.
Yulaf.
Ben de sütün yulaf sütü alabilirdim bu arada.
O ayrı binmiştik. Evet, neden almadın?
Ama
Ama o zaman sonradan gördüm ben o yazıyı.
evet.
Ucuz olduğunu, 6 lira olması iyi beni cezbetti.
Nerede yulaf sütünü artıdan 6 lira vermiş. Starbucks'ta.
Evet.
Bak şey.
<laughs>
Lütfen hayır. Ya. Tamam yeter.
Çok komik. <laughs> Sen bunu nereden buldun sen ya? 2015 Manavgat Şelalesi.
Hadi I'm a fotoğrafı yapar mısın bana?
<laughs> Manavgat Şelalesi fotoğraf çekiyor. <laughs> Arkadaşlar Paris'e geldik. <laughs>
Şaka mısın?
Hello. Nasıl yapacağız onu? TikTok açmam gerek.
Niye? Normalde yapmıyoruz.
Hello, yaparız. Evet arkadaşlar, burada farklı yaşayan bir tür buldum. Ben Kuzey Kampüs'te çok fazla görülmeyen bir türmüş. Merhaba.
Soft karamel ayısı.
Kendiniz <laughs> Kendinizi tanıtır mısınız?
Genelde soft karameller elimizle ünlüyüzdür.
<laughs>
Yanımızda mesela ben bugün çok biriktirdim kendimkini. Az birikir, çok birikir. Güneşli havalarda daha çok olur. Böyle güneşli havalarda ortaya çıkıyoruz. Çok da insan yoksa böyle bizi bulabilirsiniz bazen.
Kuzey Kampüs'e girmeye hep üşeniyor çünkü çok fazla insan olduğunu iddia ediyor ama şu an gördüğünüz gibi çevremizde en fazla 3 tane iş var yani. Burası biraz kampüstür. Burası, arkamızda gördüğünüz şey Nuri Müzesi'nden çalıntı.
Betül sesi yankı.
<laughs> Nuri Müzesi'nden çalıntı bir şey. Çok ayıp etmişler. Aşağısında kütüphane olduğu iddia ediliyor ama biz henüz oralara gelemedik.
Daha henüz zorlanmadık girmeye.
Yani o seviyeye ulaşamadık daha okulda yeni olduğumuz için.
Aynen. Biz daha sıfırıncıyız.
Şu taraf, şuradaki bina bilgisayar binası. Bina demeye bin şahit. Birazdan yıkılacak. <laughs>
<laughs> Şaka mısın ya? Telefon düşecek.
Böyle TikTok çekeceğim. <laughs> Bir de evet, hepsi iş yeri buranın. Sıla ananas alıyor.
Doğranmış almayayım değil mi? Kendim doğrarım.
Doğranmış alma. Bıçağın var mı?
Evet var. Şunu alıyorum ben.
Tamam, onu al.
Süper.
Bak göster bize. <laughs> Bir de süt bakalım.
Anasınızı aldım. Evet.
Buranın yıldızı sizsiniz. Sıla.
Ne aldığımızı gösteremedik.
Şimdi evet.
Haul yapsaydık ya.
Makroya girdik.
Probiyotik shot falan aldık.
Makrodan bir şeyler aldık. Şimdi yurda gidince onu göstereceğim.
Ayrılıyoruz Sinem.
Benim şimdi koşmam lazım. 8'deki vapura yetişeceğim. Saat 7.30 M6'ya bineceğim şimdi.
Sinem görüşürüz.
Düz gideceğim ben.
Hadi selam.
Sonunda yurda geldim. Yürüdüm ve 14 lira gelmedi. Bayağı yürüdüm, yokuş çıktım ama geldim.